Herkese merhaba arkadaşlar. McDonald's Kids menüsünde, çocuk menüsünde bu dönemde biliyorsunuz Pokemon kartları dağıtmakta. Ben de buna istinaden yakınımda olan şubeden toplam on altı adet kart aldım. Maalesef ki sadece iki çeşitlerinin olduğunu söylediler ellerinde. Olur dedim. Bu arada arkadaşlar sadece oyuncak, yani daha doğrusu Pokemon kartı satın alabilirsiniz. İlla ki çocuk menüsü almanıza gerek yok. Bunu yapabilmek için de oraya gittiğinizde ya da oraya gitmeden öncesinde McDonald's'ın uygulamasını indirmeniz gerekiyor ve içerisinde bir Q R taraması var. Bu Q R taramasıyla tane tane alabiliyorsunuz. Yani tane tane ödeme yapıyorsunuz. Yani toplu olarak maalesef bir kere de, e, hepsini bir alıp ona göre ödemesini yapamıyorsunuz. Her defasında tek tek geçiriyorlar kasadan. Bilginiz olsun. Ben bir tane denemek için almıştım internet üzerinden çocuk menüsü. Pokemon kartlarının geldiğini görünce de gidip şubesinden direkt olarak satın aldım. Çok fazla zaman geçirmeden dilerseniz kart açılımlarına başlayalım. Bu arada on beş adet Pokemon kartı bulunuyor. Her bir kutudan toplamda beş adetti yanılmıyorsam kart çıkıyor. Bunlardan bir tanesi de holo kart olarak çıkıyor. Evet, hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Burada bir şey var mı diye kontrol ediyorum. Yok. Kartlarımız. Bu da nasıl oynanacağı ile ilgili oyunun bir kılavuzunu yapmışlar. Bunları ben kenara alıp kartımızı açıyorum. Şöyle arkasını açaraktan yaparsak en azından sürpriz olur bizler için de. bir, iki, üç, dört adet kart. Bunlardan bir tanesi holo. Holo kartını da en arkada saklıyorum. Ee, açmaya başlayalım. Evet. sekiz numaralı. Siz görebiliyor musunuz emin değilim ama şurada sekize on beş yazıyor. on beş adet kartımızın olduğunu söylemiştim. Bu sekiz numaralı kartımız bir elektrik Pokemon'u. Flittle dokuz numara.
Kirlia on beş numara. Oo, Pikachu. Arkadaşlar Pikachu bu serinin en nadir kartlarından bir tanesi. Toplamda on beş tane olduğundan dolayı muhakkak böyle toplu alımlarda sizlere de çıkacaktır. Ama en değerli e, kart olarak Pikachu'nun olduğunu söylemekteler. Bir sonraki karta geçiyorum. Poşetimizi de açalım hemen. Evet, şu anda elimizde altı numara, sekiz numara, dokuz numara ve on beş numara kartlarımız bulunmakta. Tekrar sekiz numaralı karttan geldi. Flittle. Elimizde bulunmayan bir kart geldi. on dört numara, hemen yerine ekliyorum. Ve son olarak holo kartımız Cloud. on bir numara. on bir numarayı da şöyle koyarsak hızlıca bir diğerini açıyoruz. Üçüncü paketimizi açıyorum. Evet, bu sefer böyle açalım. beş numara. on dört numaralı Pokemon'umuz. Evet, destede olmayan, seride olmayan, henüz bana çıkmamış olan yedi numaralı Pokemon'umuz. Ve sekiz numaralı Pokemon'umuz. Üçüncü paketimizi açmaktayım. Evet, bunu da göstermiş olayım. Sandaconda on numaralı Pokemon. Pawmi çıktı yedi numaralı Pokemon. Ve bu da bizde yoktu. Ee, dört numaralı Pokemon'umuz. Kusura bakmayın arkadaşlar, bunlar yeni jenerasyon olduğundan dolayı isimlerini bilmiyorum. üç numaralı. Hızlıca diğer paketimizi de açıyorum. En sonunda, bölümün sonunda deste olarak göstereceğim arkadaşlar.
Holo kartımız arkada. Evet, sekiz numaralı Pokemon'umuz. on üç numaralı Tandemaus ki çok kişiye çok karttan çıkıyordu. Bana şu anda ilk defa çıktı. Umarım bir iki tane daha çıksa yeterli olacaktır. Charizard ve Sprigatito çıktı arkadaşlar. bir numaralı. Hemen bunları da kaldırıp yenisini açıyorum. Kartlarımızı açıyorum. Evet. Defalarca çıkmıştı. Pawmi. Sanırım iki tane çıktı biraz önce. Bu Pokemon'dan bayağı çıktı ve o ikinci Pikachu'muz çıktı. Mükemmel. Şimdi yedinci destemizi açıyorum arkadaşlar. Hala çıkmayan kartlar bulunmakta. Umarız bu destelerden onları bulabileceğiz. Sandaconda, Tandemaus çıkmıştı. Evet. Bu Pokemon da çıktı ve bu Pokemon da çıktı. Evet. Sıradaki gelsin. sekizinci deste arkadaşlar. Sandaconda, Pawmi, Scizor ve Cloud. Evet. Cloud da çıkmıştı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda kontrol ettiğimde biraz önceki açmış olduğumuz destelerde yalnızca iki ve on iki numaralı e, kartlar bulunmamakta. Umarız şu görmüş olduğunuz destelerden birisinde de bu kartlara erişebiliriz. Hızlıca diğer paketlerimizi de açalım. Biraz önce söylemiştim iki ve on iki yok diye. E, on iki numaralı karta da erişmiş olduk. Şu an elimizde yalnızca iki numaralı kart bulunmamakta. Evet, dokuz numara Fleetle, on beş numara Kirlia ve beş numara Titan. Hızlıca diğer setimizi açıyorum. Bu arada bu kartların ön yüzleri de gayet güzel ve şık. Bunlar kesilip ayrıca koleksiyon yapılabilir. Belki karton olarak hepsi saklanamayabilir ama ön tarafları gayet şık ve güzel duruyor.
Yalnızca iki numaralı kartı arıyoruz şu anda. on iki çıktı yine. Biraz önce de çıkmıştı. Olsun, güzel. dokuz numara. Biraz önceki seriyle aynı gidiyoruz. dört numara ve beş numara. Son altı destemizdeyiz arkadaşlar. iki numarayı bulmamız gerekiyor. Evet. Bir tane buradan açalım. on iki numara. dokuz numara. on beş numara ve üç numara. Hızlıca devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Evet. Hadi. Yine olmadı. Yine olmadı. Yılmak yok. Son dört destemiz ve bir tane eksiğimiz var arkadaşlar. Tam deste sahip olabilmek adına. on numara, dokuz, on dört numara ve bir numara. Devam ediyorum. Son üç destedeyiz. Biraz aslında acaba çıkmayacak mı diye düşünmeye başladım. sekiz numara, dokuz. Bu dokuzdan çok fazla çıkmaya başladı ve evet arkadaşlar, sonunda iki numaralı holo kartı da bulduk ve şu anda desteği tamamladık. on beşte on beş yaptık arkadaşlar. on beşte on beşi toplam on dört destede bulabildim. Tabii ki bu herkeste aynı olacak diye bir kaide yok. İçerisindeki kartlar karışık olarak de destelere eklenmekte. Benim şansıma on dört tane de erişebildim tam desteye. Son iki kartımız kaldı arkadaşlar. Bunları da açmayı düşünmüyorum. Bu şekilde saklamayı düşünüyorum. Belki ileride açarım ya da bunu bu şekilde saklayaraktan değerine değer katarım. Çünkü yaklaşık bir on sene sonra bunlar da iyicene nadirleşecek. O sebeple zaten tam desteğe ulaştığımdan dolayı bunları şu anda açmak doğru değil. Evet, zaman ayırdığınız ve izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.